Cumhuriyetin kurucusu, inkılapların öncüsü Gazi Mustafa Kemal Atatürk yeni bir ufuk çizdi. Bir varoluş mücadelesinin lideri oldu. Ve ardında çok kıymetli hatıralar bıraktı. 1881 yılında Selanik'te hayata gözlerini açtığı evi de o aziz hatıralarından biri. Bu evde ailesiyle çocukluk yıllarını geçirdi. Babası Ali Rıza Efendi'nin diktiği nar ağacının altında oynadı. Hayatında bir dönüm noktası olan askeri okula gitme kararını verdi.
Atanın aziz hatırası doğduğu bu ev kapsamlı bir restorasyon süreci geçirdi. Yaklaşık 10 ay süren çalışmalar Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın himayesinde TİKA tarafından yürütüldü ve artık Selanik Atatürk Evi ziyaretçilerine kapılarını açtı.
Yenilenen müze Atatürk ve ailesi temalı oda, Zübeyde Hanım'ın odası, etnografik sergi alanı, evin tarihçesi bölümü ve kütüphane olmak üzere 5 ana bölümden oluşuyor. Yapının bodrum katı Atatürk'ün evinin hikayesine, orta katı dönemin sosyal yaşamına ve etnografik ögelere, üst katı ise Atatürk'ün Selanik yıllarına dair anılara ayrıldı.
Evin üst katında Atatürk'e ve ailesine ait bazı özel eşyalar da ilk kez sergileniyor. İşte onlardan bir tanesi Atatürk'e ait zıbın ve başlık. Hemen yan odada Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım ve babası Ali Rıza Efendi'nin yine eşyalarını görmek mümkün. Bu alanda Zübeyde Hanım'ın örtüleri, şemsiyesi, hemen yan tarafta Atatürk'e ait bir örtü, annesi Zübeyde Hanım'a ait eldiven, saç tokası, hemen yan tarafta babası Ali Rıza Efendi'nin terekesinde kayıtlı kitaplar ve Atayla babasının tesbihleri o eserlerde.
Müze koleksiyonuna Ali Rıza Bey ve Zübeyde Hanım'ın 1878 tarihli mülkiyet belgeleri, 1925 tarihli Yunanca devir belgesi, Afet İnan ve Dışişleri arşivlerinden plan ve fotoğraflar, ressam Rahmi Pehlivanlı'nın Atatürk Evi tablosu ve Türkiye'nin 3. Cumhurbaşkanı Celal Bayar'ın 1952 tarihli ziyaretine ait video kaydı gibi önemli belgeler de kazandırıldı. Büyük Önder'in mirasını korumak ve gelecek nesillere aktarmak için büyük öneme sahip Selanik Atatürk Evi yeni yüzüyle ziyaretçilerini bekliyor.